da mantıklı gelmiyor. Adeta evrensel bir içgüdü olan antisemitizm ve Yahudi nefretinin kökenleri sizce nelerdir? Hayır, evrensel değil. Mesela Çin'de antisemitizm yok. Yahudi düşmanlığı yok. Daha enteresanı şudur. İslam dünyasında 20. yüzyıla kadar antisemitizm yoktu. Yani sonuçta iki ayrı din. Dolayısıyla aralarında öyle büyük bir sempati yok. İslam biliyorsunuz milleti hakime fikri üzerine kuruldu. Müslüman olmayanları ikinci sınıf vatandaş gören ve gerektiği zaman onları cezalandırma hakkını kendinde gören bir kültür. Fakat özellikle Yahudilere karşı bir duygu ne Osmanlı Devleti'nde, ne Fas'ta, ne Yemen'de kaydedilmiş bir şey değil. Ciddi boyutlarda bir şey. Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, bütün bu ülkelerde ciddi birer, büyükçe birer Yahudi azınlığı vardı ve genel olarak kanıları şuydu ki Avrupa'dan 40 kat daha iyi burası biz Yahudiler için. İslam dünyasında Yahudi düşmanlığının birdenbire prim yapması 20. yüzyılın ortalarına doğru 1930'larda, 40'larda, bilhassa 50'lerde gündeme gelmiş bir hadise. İsrail'in kurulması ve Filistin, yani yerel Arap halkına karşı uyguladığı politikalardır. Bir şekilde 19. yüzyılın peş peşe gelen yenilgilerinden sonra ve 20. yüzyıl başının İslam dünyası sıra İsrail'e gelince, Filistin'e gelince yeter artık deme noktasına geldi. Bir İslam toprağının bir yüzyıllardan beri İslam dünyası olan bir yerin küçük ve önemsiz ve Müslümanların öteden beri küçümsediği bir halk tarafından zapt edilmesi, bu halkın abisini, Batı'yı abi olarak arkasına alması, tahammül edilmez bir aşağılama olarak algılandı ve çok şiddetli, çok çirkin, ölçüsüz bir Yahudi düşmanlığı İslam dünyasını peyderpey kontrolü altına aldı.
Avrupa'ya gelince Avrupa'da Orta Çağ'dan beri şiddetli bir Yahudi düşmanlığı vardır. Her zaman vardır. Her ülkesinde vardır. Dönem dönem yükselir, dönem dönem düşer. Fakat benim bildiğim 10. yüzyıldan beri, 11. yüzyıldan beri Batı dünyasında şaşmaz bir süreklilikle her 2-3 kuşakta bir Yahudi pogromları olur. Yahudileri yok etmek, Yahudileri ezmek, Yahudileri silmek için çabalara girişirler. Bu aradaki farkın açıklamasını ise iki dinin, yani İslam ve Hristiyanlığın siyasi yapılarında bulmak lazım. Hristiyan dini nasıl oluştu onu bir hatırlayın. Roma İmparatorluğu vardı, kocaman bir ortak bir kültürü, ortak bir medeniyeti, ortak varsayımları, ortak dili, ortak kurumları olan bir imparatorluktu. Bir ucu İngiltere'ye, bir ucu Irak'a dayanan bir dünyaydı. Bu dünyada bir dizi devrim sonucunda Hristiyanlık devlet dini oldu ve prensip olarak herkes Hristiyan oldu. Yani Hristiyan olmayan birinin medeniyet dairesinde yaşayabileceği fikri yabancıydı Hristiyan dünyasına. Anlatabiliyor muyum? Yani Hristiyan olmayan birinin toplumda ne hakkı olabilir? Hristiyan olmayan biri medeni bir insan sayılabilir mi? Ortak kanunlara, ortak yaşam tarzına ve ortak inançlara sahip olmayan birinin toplumda yeri yok olarak oluştu fikir. 4. yüzyılda, 5. yüzyılda Hristiyan dünyasında. Bu dev kültürel homojenlik platformunun asimile edemediği tek unsur, hemen hemen tek unsur Yahudilerdi. Yahudiler inatla katılmadılar Hristiyanlığın ortak platformuna. Bundan dolayı da her zaman baştan itibaren bu kültürde reddedildiler, anlaşılamadılar. Yani nasıl olabilir böyle bir şey? Kim buna izin verebilir duygusuyla yüz yüze yaşadılar. İslam ise böyle bir hareket değildi. İslam bambaşka bir yerden geldi. İslam Arabistan'da çok küçük bir azınlığın platformu iken dünyayı fethetti. Fetih yoluyla geldi. Fetih yoluyla insanların dinini değiştiremezsin kolay kolay. Uzun vadede, çok uzun süreçlerde belki. Fakat İslam dünyasının en parlak çağında, Abbasiler, Harun-ı Reşit zamanında Abbasilerin yönettiği toprakların çok küçük bir kısmı Müslümandı. Yani %10, %20 öyle bir şey. Gerisi gayrimüslimdi. Çünkü fethedilmişti. Dolayısıyla İslam dini yönettiği ve kendisinden farklı dinde olan insanlarla bir arada yaşamanın, onları yönetmenin, onlarla iletişim kurmanın kurallarını, usullerini, sistemlerini geliştirmek zorunda kaldı. İlk gününden itibaren, Hazreti Ömer zamanından itibaren harıl harıl oturup şu soruyu sordu. Doğal olarak büyük çoğunluk gayrimüslim bu imparatorlukta. Bunlara hangi hakları verebiliriz? Onların nasıl davranması gerekir? Onların hukukuyla ne yapacağız? Bir Hristiyanla bir Müslüman kavga ederse nasıl çözeceğiz? Bu konularla uğraşmak zorunda kaldılar. Hristiyan dünyası gayri Hristiyanları sildi. Emdi, sildi demeyelim. Kendi içine entegre etti. Müslüman dünyası onları yönetti. İki ayrı yaklaşım. Dolayısıyla antisemitizm her zaman Batı dünyasında çok daha şiddetli olmuştur. Çünkü anlaşılır bir şey değil. Şöyle diyeyim, Avrupa'da 13. yüzyıla gelindiğinde nüfusun %99.8'i filan Hristiyan. Geriye küçücük bir azınlık var. Bu azınlık uymuyor, oturmuyor bir yere. Yani kurallara aykırı. İslam dünyası 13. yüzyıla gelindiğinde %60 oranında gayrimüslim. Hristiyan büyük çoğunluk ama çeşit çeşit Hristiyanlar var. Afrikalılar var filan, böyle çeşit çeşit insan var. Ve onların yanı sıra bir takım da Yahudiler var. Başka bir durum.